Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün koltuk temizliği yapıyorum. Durulama suyundan başlıyorum. Durulama suyuna hangi deterjanları ekliyoruz? Burada farklı bir alternatif önereceğim. Normal olarak durulama suyuna yumuşatıcı ekliyoruz. Fakat yumuşatıcı kullanmak istemeyenler, yani astım alerjisi olanlar, rahatsız olanlar veya yumuşatıcının zararlarından dolayı kullanmak istemeyenler için bir alternatif. Esansiyel yağ. Durulama suyuna istediğiniz, sevdiğiniz herhangi bir esansiyel yağ ekleyebilirsiniz. Bunlar portakal, limon, vanilya, lavanta gibi uçucu yağlar olabilir. Birkaç damla ekliyoruz. Daha uzun süre kalıcı bir koku isterseniz damla sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. 15-20 hatta 25-30 damla ekleyebilirsiniz. Mikrofiber beze ihtiyacımız var. Durulamak, kurulamak için bu bezlerden faydalanacağız. Temizlemeyi düşündüğüm koltuğu da yakından göstermek istiyorum. Özellikle oturma yerinde böyle kirler mevcut. Koltuğumuzu düzenli olarak temizlemediğimiz zaman bu şekilde çok fazla kirlenebiliyor. Öncelikle koltuğumuzu temizlemek istiyorum. Temizleme suyunu hazırlayalım. Hangi deterjanı kullanacağım? Koltuklar çok fazla kirlendiği zaman bulaşık tableti kullanıyorum ben. Dilediğiniz herhangi bir bulaşık tableti kullanabilirsiniz. Hepsi aynı sonucu verir. Markası fark etmez. Bir tane kullanıyorum ben. Koltuk sayınıza göre çok fazla koltuk temizlemeyi düşünüyorsanız eğer 2 tane tablette kullanabilirsiniz. Su miktarını da tabii ki biraz fazlalaştırmak gerekir. Kettle'da ısınmış olan suyu plastik kasenin içerisine boşalttım. Su sıcaklığı oldukça önemli. Ilık veya soğuk su ile temizlediğimiz zaman çok güzel bir sonuç vermez. Suyun biraz sıcak olması gerekiyor. Elimizin dayanabileceği sıcaklıkta su sıcaklığı gerekiyor. Böyle bir çaydanlık kapağı kullanacağım. Bulaşık tableti de tam olarak erimemiş, parçaları da bu şekilde içerisinde duruyor. Bunların erimesini beklersek daha güzel bir sonuç elde ederiz. Silme bezini çok fazla sıktırmıyorum. Çok fazla da sulu bırakmıyorum. Normal ıslaklıkta olması gerekiyor. Tabletin parçalarından yine erimemiş suyun içerisine bıraktım erimesi için.
Yavaş yavaş bastırarak yapıyorum bu işi. Çok fazla bastırdığımız zaman koltuğa zarar verebiliriz. Bunu unutmayalım. Bu koltuk çok fazla kirli olduğu için ben birkaç kez üzerinden geçeceğim. Kirleri de şöyle göstermek istiyorum. Çıkan kirler de bu şekilde. Bez kirlendiği zaman suyun içerisinde bezi yıkayarak temizleme işlemine devam ediyorum. Koltuğun kenarları deri. Deri kısımları da aynı deterjanlı su ile aynı bez ile temizliyorum. Herhangi bir zarar vermez. Bulaşık tableti bunları da çok güzel temizliyor. Koltuk temizliği yaparken ben nelere dikkat ediyorum? Özellikle koltuğun üzerine meyve suları, süt, kahve, çay gibi sıvı gıdalar dökülmüşse bunları kesinlikle kimyasal maddelerle temizlemiyorum. Bunlar nedir? İlk başta çamaşır suyu veya yağ çözücü de olabilir. Bunlarla koltuklarımızı temizlediğimiz zaman kumaşın üzerinde renk değişimi, renk atmaları oluşacaktır. Bu tarz lekelerin üzerinden birkaç kez geçerek lekeleri temizleyebiliriz. Şimdi durulama kısmına geçmek istiyorum. Durulama kısmında da yine ılık su kullanıyorum. Ilık suyun içerisine birkaç damla esansiyel yağ damlatmıştım. Bezi ıslatıp sıktım. Çok fazla suyunu süzdürmedim. Çok da ıslak bırakmadım. Yine çaydanlık kapağı ile durulama işlemini yapıyorum. Durulama suyuna esansiyel yağ damlattığım için odaya hoş güzel bir koku yayıldı. Ayrıca koltuklarda uzun süre hoş güzel bir koku yayacak. Temizlikten sonra pencereleri açmayı unutmuyoruz. Koltukların güzelce kuruması gerekiyor. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen.